Mahmut Övür. İsim isim FETÖ içindeki taht ve rant kavgası. Türkiye'nin FETÖ'ye karşı haklı küresel mücadelesi sadece hukuki değil, aynı zamanda siyasi sonuçlar da doğuruyor. Bunu da en net bir biçimde FETÖ içinde yaşanan taht ve rant kavgasında görüyoruz. Önceki gün yazdım, FETÖ dört parçaya bölünmüş durumda. İpleri elinde tutan ABD derin aklı bu süreci nasıl yönetir, hiziplerden hangisini tercih eder bilinmez ama hizipler arasında kıran kırana süren bu kavga FETÖ elebaşı Gülen'in ölümüyle çok daha kanlı geçecek görünüyor. Örgütün tepesinde Gülen'den sonra etkili olan 3 yapı var. Aralarında Naci Tosun, Suat Yıldırım, İsmail Büyükçelebi, Mehmet Ali Şengül gibi eski isimlerin olduğu 12 kişiden oluşan Baş Yüceler Heyeti. Gülen'in özel kalemi Cevdet Türkyolu ve Mehmet Yaşa ve 8 kişiden oluşan Mustafa Özcan, Barbaros Kocakurt, Şerif Ali Tekalan ve Mustafa Yeşil gibi isimlerin yer aldığı Ali Heyet. Bu isimler hem bir aradalar hem de birbirleriyle kıyasıya bir savaşın içindeler. Tepe yöneticiler arasında şimdilik hiçbir adam olmayan tek grupsa yenilikçiler. Şimdi gelin FETÖ içinde kimin hangi hizip içinde yer aldığına yakından bakalım. Mustafa Özcan grubu. Bu grupta yer alan en dikkat çekici isim 15 Temmuz kanlı darbe girişiminin mimarı Adil Öksüz. Onu Ahmet Kara, Faruk Güllü, Orhan İnandı ve ABD'deki mollaların başı Celal Türk izliyor. Bu gruba yakın duran ama henüz tavrını açık etmeyen çok sayıda FETÖ'cü de var. Emniyet kaynaklarına göre bu grup parasal açıdan en etkili grup. Yolsuzluk iddiaları ve taht kavgası da daha çok bu grup etrafında dönüyor. Barbaros Kocakurt grubu. Bu grubun en dikkat çekici ismi FETÖ'cü Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı Başkanı Mustafa Yeşil ve daha çok mahrem imamlardan oluşan bu grup içinde Mahmut Akdoğan, Talip Büyük, Hazım Sesli gibi çok sayıda bilinen FETÖ'cü yer alıyor. Cevdet Türkyolu, Harun Tokak ve Osman Şimşek'in de bu gruba yakın durduğu söyleniyor. Gelenekselciler Grubu. Grubun liderliğini oynayan iki isimden Mehmet Ali Şengül ve İsmail Büyükçelebi'den daha önce söz etmiştim. Grupta kamuoyunun FETÖ'cü diye tanıdığı Şerif Ali Tekalan ve Ekrem Dumanlı gibi çok sayıda isim var. Dumanlı'nın kendilerine yenilikçi diyen eski FETÖ medyası mensuplarından ayrı düşmesi ve çok sert eleştirilmesi dikkat çekici. Bu grupta Gülen'in doktorları Kudret Ünal ve Tuncay Delibaş da yer alıyor. Emniyet kaynakları bu grubu FETÖ içindeki gruplar arasında kitlesel desteğe sahip en güçlü grup olarak niteliyor. Yenilikçiler Grubu. Daha çok akademisyen ve gazetecilerden oluşan bu grubun en etkili ismi firari gazeteci Ahmet Dönmez. Grup içinde FETÖ'nün kirli algı operasyonlarını yönetmede öne çıkan Önder Aytaç, Emrullah Uslu, İhsan Yılmaz ve Sevgi Akarçeşme gibi tanınan isimler de var. Bu grup daha çok başta Mustafa Özcan ve Cevdet Türkyolu gibi tepe isimlerin yolsuzluklarını ortaya seren ve örgütün geçmiş uygulamalarını eleştiren bir strateji izliyor.
Osman İlmi Özdil gibi az sayıda olsa ortada duran bazı FETÖ'cüler de bu gruba ilgi duyuyor. Yapıyı yakından izleyenler örgütün Gülen sonrası dağılacağını beklese de bu tartışmalar ve sert taht kavgası dağılmanın çok daha erken olacağını gösteriyor. Mahmut Övür. Hüseyin Likoğlu. Mahrem çözülmeden FETÖ bitmez. Fethullahçı terör örgütü mensubu üst düzey bir mahrem imama eğitim danışmanının görevleri nelerdir demişler. Askeri lise, harp okulları, MİT, polis okulları gibi mahrem olarak tabir edilen kurumlara eleman sızdırma, hedefini tutturma ve mahrem yerlere verilmek üzere örgüt elemanı yetiştirmekten sorumludur demiş. Nasıl ve kimler çalışır diye sormuşlar. İldeki tüm kurumlarla çalışan öğretmenler ve Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda görev yapan öğretmenlerle çalışır diye cevap vermiş. Mahrem öğrenciler nasıl seçilir şeklindeki soruya da örgüt kurumlarında okumuş veya okuyan çocuklar mahrem gruba dahil edilmez. Anne baba ya da kardeşlerinden örgüt kurumlarında okumuş ya da çalışan çocuklar da bu gruba alınmaz. Bununla ilgili olarak aday mahrem öğrencilerin TC kimlik numaraları bir liste halinde bağlı bulunan bölgenin eğitim danışmanına gönderilir. Burada sicil kontrolü yapıldıktan sonra uygun olanlara 1, olmayanlara 0 kodu verilerek listeler belirlenir şeklinde cevap vermiş. Evet, Fethullahçı terör örgütü yarım asra yakın bu yöntemle devletin kılcal damarlarına sızdı. 15 Temmuz'da darbeye kalkıştığı için örgütün bu yüzünün bir bölümü deşifre oldu. Hiç kimsenin tahmin etmediği isimler Fethullahçı çıktı. Sonra Fethullahçı alçaklarla ilgili sert mücadele kararı alındı. OHAL ilan edildi, devletin kurumlarına sızan Fethullahçı teröristleri bulmak için mücadeleler verildi. Ancak geldiğimiz nokta itibarıyla hala FETÖ bitirildi diyemiyoruz. Niye mi? Çünkü biz FETÖ'nün asalak takımıyla uğraşıyoruz. Mahrem yapıyı bazen tesadüfen yakalıyoruz. Bazen de yukarıda olduğu gibi önemli bir mahremin ifadesiyle öğreniyoruz. Bizim FETÖ kriterleriyle örgütün mahrem kriterleri aynı. Bizim koyduğumuz kriterlerle FETÖ'cü dediklerimizi örgüt mahrem yapmıyor. Biz örgüt kurumlarında okumuş veya okuyanlarla anne baba veya kardeşleri örgüt kurumlarında çalışanlar için Fethullahçı diyoruz. Bizim Fethullahçı dediklerimizi örgüt mahrem yapmıyor, bizim Fethullahçı dediklerimize örgüt asalak muamelesi yapıyor. Yukarıdaki ifadede anlatılan FETÖ yapılanmasına baktığımızda pek çok mahremin hala devletin içinde görev yapma ihtimali çok yüksek. Dolayısıyla FETÖ'nün mahrem yapılanması çözülmeden Fethullahçı terör örgütü bitmez. CİMER'i kim itibarsızlaştırmak istiyor?
Recep Tayyip Erdoğan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçildiğinde kurduğu Beyaz Masa sayesinde hizmet alanla hizmet veren arasında büyük bir köprü kurmuştu. Erdoğan Başbakanlığı döneminde bu hizmeti BİMER'le merkezi yönetime de taşıdı. Erdoğan'ın yerel yönetimde başlattığı bu uygulama günümüzde CİMER adı altında hizmetine devam ediyor. Bu sistemle vatandaşların talep, öneri ve şikayetleri toplanıyor, gelen istek, öneri ve şikayetler ilgili kurum ve kuruluşlara aktarılıp hızlıca çözüme kavuşturuluyor. Herhangi bir vatandaş hizmet alımı veya kamunun işleyişiyle ilgili kendince gördüğü eksiklikleri veya yanlışları CİMER üzerinden bildirerek aynı zamanda yönetime doğrudan katkı sunmuş oluyor. Bir anlamda vatandaş denetimi anlamına gelen sistemle ilgili son zamanlarda itibarsızlaştırma girişimleri ortaya çıktı. CHP'li İmamoğlu'nun geçtiğimiz yıl İstanbul'un fethinin yıl dönümünde Fatih Sultan Mehmet'in türbesini ziyareti sırasında verdiği fotoğraf şüphesiz hepimizin öfkesine neden oldu. O tarihte bu fotoğraf tartışıldı, siyaseten söylenecekler söylendi. Zulüm 1453'te başladı diyenlerin belediye başkanının 1453'ün yıl dönümünde öyle bir fotoğraf vermesi tabii ki kabul edilemez. Bırakın Fatih Sultan Mehmet'in türbesine o şekilde girmek, hiçbir mekana eller arkada bağlı girilmez. Olsa olsa kayıp atların ahırına bu şekilde girilir. İçeride at kalmadığı için de kimse alınmaz. İmamoğlu'nun skandal fotoğrafı birden CİMER tartışmasına dönüştü. Neymiş? Bir vatandaş CİMER'den yazmış, savcılığa gelmiş. Savcılıkta İçişleri Bakanlığı'na göndermiş. İyi de söz konusu olay hepimizin gözü önünde cereyan etti. Cimerlik bir durum yok. Akabinde bir eleman CİMER'e ben bildirdim diye yoldaş medyada boy gösterdi. O elemanın konuyla ilgili bir CİMER kaydının olmadığı ortaya çıktı. Tam kim bu ihbarcı, neden kamuoyunun gözü önünde cereyan eden bu olayla ilgili CİMER'e şikayette bulundu ve şikayet niçin kale alındı denilecekken bir başka CİMER şikayeti çıktı karşımıza. Covid-19 salgını dolayısıyla başından beri aşırı karamsarlık içeren uyarılarda bulunan Profesör Doktor Mehmet Ceyhan Hoca'yı da birileri CİMER'e bildirmiş. İyi de Mehmet Hoca kapalı kapılar arkasında konuşmuyor ki. O da kamuoyunun gözü önünde her şeyi söylüyor. Hasılı bu olaylar minvalinde birileri CİMER'i tartışmaya açmaya çalışıyor. CİMER, hizmet alan vatandaş için önemli bir denetim aracı. Eğer birileri CİMER'i itibarsızlaştırma niyeti içinde ise bilin ki vatandaşa hizmet vermek istemeyenler, vatandaşla devleti karşı karşıya getirmek isteyenler düğmeye basmış demektir. Bilin bakalım onlar kimdir? Hüseyin Likoğlu.